Her geçen gün gerçekten hocamıza olan aşkımız katlanarak artıyor. Çok fazla seviyoruz ve bu Allah'a olan aşkımızdan kaynaklanıyor bizim. Çünkü biliyorsunuz bir insana sevgi yöneltilmez. Sevgi ancak Allah'a yöneltilir ve Allah'ın tecellileri de Allah'ı sevmek amacıyla sevilir. O yüzden de biz hocamızı seviyoruz derken zaten Allah'a olan aşkımızı anlatıyoruz. Allah'a olan sevgimizi anlatıyoruz. Ben mesela herhangi bir topluluğun içinde bulunduğum için değil, gerçekten Allah'a iman ettiğim için İslam dinini yaşıyorum. Fakat tabii ki hepimizin imanına vesile olan kişi de Adnan Oktar hocamızdır. Bu yüzden hocamıza olan sevgimiz birinci olarak bu nedenden dolayı çok derin. Bir insanın dünyasını değil ahiretini kurtarmak anlamına gelir ki hocamız gerçekten çok sayıda kişinin bu anlamda imanına vesile olmuştur.
Kediciklere göre İslam'ın en büyük düşmanı yobazlık ve Darwinizm. Kızların amacıysa İslam'ı tanıtmak.
Biliyorsunuz Deccaliyetin iki boynuzu vardır. Bunu hocamız hep yayınlarında anlatır. Biri Darwinizm'dir. Yani insanların hayvandan geldiğini iddia eden ve yok olup gideceğini iddia eden, dünyanın bir çatışma meydanı olduğunu iddia eden Darwinizm ve bunun muhakkak ilmi mücadeleyle ortadan kaldırılması gerekir. İkincisi de yobazlıktır. Yobazlık nedir? Bugüne kadar hep İslam dininin farklı tanıtılmasına vesile olan zihniyettir. Şimdi yobaz zihniyetten bahsettiğimiz zaman tarifinin çok iyi yapılması gerekiyor. Çünkü bugüne kadar hep üzüntü, kahır, nefret, öfke, insanlar arasında saldırganlık, kavga, tartışma, insanların birbirini sevmemesi üzerine bir zihniyet yayılmaya çalışılıyordu ve bunu hatta din adı altında yapan insanlar vardı. Halbuki İslam güzel olan her şeydir. Sevgi vardır, güzellik vardır, görüntü güzelliği, manzara güzelliği, insan güzelliği, çocuk güzelliği, canlıların güzelliği, hayvanların güzelliği. Bu güzellikleri görmek, bunlardan zevk almak ve bunları gördüğümüzde Allah'ın büyüklüğünü, birliğini, yüceliğini fark etmemiz ve Allah'ı övmemizdir. Asıl olan Müslümanın yapması gereken budur. Bazı kişiler İslam'ı zor gibi gösterdiler. Hayatın her yerini kaplayan bir din gibi değil, tamamen farklı, sevgiden uzak, asık suratlı, her zaman kısıtlamalar getiren bir din gibi gösterdiler. Halbuki İslam dini olabilecek en kolay dindir. Allah Kur'an'da dinin kolay olarak yaratıldığını ve Hazreti İbrahim'den itibaren bizim için seçip beğendiği dinin İslam olduğunu belirtir. Ayetlerinde çok açık olarak bildirilir Allah'ın ve İslam kolaylık dinidir. Yani herkesin rahatlıkla yaşayabileceği, her çevreden insanın rahatlıkla yaşayabileceği, bütün insanların sevgiyi, kardeşliği, barışı, huzuru rahatlık içinde görebileceği ve yaşayabileceği çok güzel bir dindir. Hocamız her zaman anlatır.
Saçma sapan bir şey söyledi.
Peki Didem Ürel canlı yayında hattımızda şu an. Didem merhaba.
Alo.
Didem, duyuyor musun beni?
Evet, duyuyorum Seda Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Teşekkürler. Çok güzel görünüyorsunuz maşallah. Her zamanki gibi çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Didemciğim, geçtiğimiz hafta Sibel Üresin sizlerle ilgili söylediklerinden dolayı siz de cevap verdiniz. Hatta bunu hem Twitter'dan frekans vererek internet sitesinde ve hocamızın program yaptığı, Adnan Oktar hocamızın program yaptığı kanalda da yayınladınız ve söylediniz. Öyle değil mi? Cevap verdiniz.
Evet. Evet.
Şimdi sizin cevaplarınızın doğrultusunda Sibel Üresin de size cevap, birbirinize cevap verin durun. Biraz önce seni eleştirdi. Dedi ki şunun yüzünde dedi nur mu var Allah aşkına dedi.
Ben gerçekten üzülüyorum.
Size göre nasıl Seda Hanım? Mutlu muyum sizce?
Vallahi bana hepiniz fıstık gibi geliyorsunuz. Çok güzelsiniz bana göre.
Allah razı olsun. O sizin güzel bakmanız, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz de her zaman söyler. Hadisi vardır. Ben bir aynayım, bana bakan kendini görür diye. Siz de güzel gözle baktığınız için her zaman güzel görüyorsunuz maşallah.
Çok güzelsiniz.
O onun güzelliği.
Şimdi güzellik, yani hepinizin birbirinizden güzel olması tartışılamaz.
Allah razı olsun.
Hepinizin güzelliği konuşuluyor zaten, kızların hepsi çok güzel kızlar.
Güzel olmak şart o zaman, Müslüman olmak ve inançlı olmak.
Sibel Hanım, ben öncelik Seda Hanım, şunu söylemek istiyorum öncelikli olarak.
Evet canım.
Orada demin Sibel Hanım bir söz söyledi. Dedi ki onların programlarına bakıyorum dedi. Müzik var, dans var, bu ne çirkinlik dedi. Ben şimdi şunu soruyorum. Bu lafı kullanarak hem size hem orada stüdyodaki bütün seyircilere hem de oradaki çalgıcı arkadaşlarımızın hepsine hakaret etmiş oluyor.
Burada İslam tebliğ edilmiyor.
Yani dans edilen, müzik verilen bir ortam çirkin olmuş oluyor.
Siz dans ederek İslam'ı tebliğ ediyorsunuz.
Bu ne çirkinlik diye bu ifadeyi kullandı.
Burada İslam nasıl atladığınızı merak ediyorum.
Bir kere Sibel Hanım hangi sıfatla bizi eleştiriyor? Önce onu öğrenebilir miyiz? Hangi dini sıfatla?
Bunun için bir sıfata sahip olmam gerekmiyor.
Zaten bizim de kesinlikle muhatap olduğumuz bir hanım değil kendisi ama onun da ruhunun güzelliği yüzüne yansıyacaktır.
Dışarıda konuşacağım bir isim değilsiniz. Ne siz ne Adnan Oktar.
Muhakkak inşallah biz de bekliyoruz. Fakat şu çok önemli Seda Hanım. Lütfen sussun, Sibel Hanım çok konuştu zaten.
Evet Didem, dinliyoruz seni.
Tamam. Şunu söylüyorum şimdi bakın.
Heh.
Sibel Hanım'ın kendisinin savunduğu din anlayışına göre, bakın direkt hadis okuyorum. Şarkıcı kadının aldığı para haram olduğu gibi onu dinlemek ve yüzüne bakmak da haramdır. Haramla beslenen vücuda cehennem ateşi layıktır. Taberani'den. Bu şekilde hadislere inanan biridir kendisi.
Ah yanacağım ben.
Çünkü kendisi bütün bu hadislerin doğru olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hem size bakış açısı hem orada bunu dinleyenlere bakış açısının bu olması gerekiyor bu hanımefendinin. Şarkıcı kadınları haram kıldı Rabbim diye başka bir hadis var. Her kim şarkıcı bir kadının yanında oturur ve ondan şarkı Dinlerse kıyamet gününde kulağına eritilmiş bakır dökülecektir.
Şimdi Didemciğim. Didemciğim beni bir dinler misin?
Kendisi bu hadislere inanıyor. Tabii.
Didemciğim bir şey söyleyeceğim.
Tabii dinliyorum.
Tatlım beni bir dinle.
Tabii.
<clears throat> Bir kere bu şarkıcılıkla ilgili bir şey söylemek istiyorum. O zaman zaten şarkıcı markıcı mı varmış ki? Bu hadisler tartışılır. Ayetler değil bakın. Hadisler tartışılmıştır, tartışılacaktır. Hala da tartışılıyor.
Tabii.
O zaman şarkıcı mı vardı ki böyle bir şey? Kim uydurmuş bunu? Kim çıkarmış bu hadisi? Hala hocalarımız daha önemli hadisleri bile tartışıyorlar. Çünkü niye? Bakın tekrar altını çiziyorum. Hadisler tartışılabilir, ayetler değil. Bu söylediklerin ayet değil Didemciğim. Sana katılıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman ne şarkıcısı, ne bilmem nesi, ne vardı?
Ben de Seda Hanım, ben de aynı şeyi söylüyorum. Çok haklısınız. Bunlar Peygamberimizin söylediği iddia edilen hurafelerdir. Peygamberimize iftira atılmaktadır. Bunlar muteber olduğu söylenen hadis kitaplarında hadis olarak insanlara kabul ettirilir. Bakın Sibel Hanım'ın inandığını söylediği din anlayışına göre kadınlar eksik akıllı olarak kabul edilir.
Çünkü
Kadınlar istişarede bir söz söylediğinde tam tersinin yapılması söylenir ve cehennem odunu olduğu söylenir kadınların. 100 kadından 99'u cehenneme gidecek diye yazar bu hadis diye söylenen muteber hadis kitaplarının içinde olduğu söylenen hadislerde. Kendisi böyle inanıyor. Ayrıca mesela Sibel Hanım bizim giyimimize uygun olmadığını söylüyor. Kendisi de mesela üst kısmı son derece dar, göğüslerini belli edecek şekilde bir kıyafetle gelmiş. Belinden sıkıştırmış. Normalde onun inandığı din anlayışına göre bu kıyafet de zaten uygun değil. Fakat az önce kendisi dedi ki ben dedi neye tepki gösteriyorsunuz dedi. Sen neyi uyguluyorsun, neyi eleştiriyorsun? Önce dedi bir dinleyin dedi. Hemen dedi tepki gösteriyorsunuz güzel olarak sen ne yaptın diye soruyorum ben insanlara dedi. Bilmeden konuşmak önemli değil dedi. Öfkesine hakim olamayanların sözüne itibar etmiyorum dedi. Aynı şeyi kendisi uygulaması gerekir. Yani dinde zaten anlatılan uygulanması gerekir. Hocamıza diyor ki o günkü programda din için güzel ne yaptın diyor. Hocamızın 305 adet Türkçe kitabı var. Bakın bir külliyat. 73 ayrı dile çevrildi bu kitaplar. Yurt dışında 100 milyona yakın yabancı dil kitabı basıldı ve 40 ülkenin kitapçılarında satılıyor. Yaklaşık 73 dilde 800'den fazla internet sitesi var. Her yıl 80 milyon eseri internet üzerinden ücretsiz olarak indiriliyor. Hocamızın eserlerinden faydalanarak tüm dünya çapında 2500'den fazla konferans yapıldı. Şimdi ben soruyorum Sibel Hanım'a, İttihat-ı İslam için kendisi bu yönde ne faaliyet yapmış? Müslümanları birleştirmek için, sevgi, şefkati kendi aralarında yaymak için.
peki Didem.
Yanlış olduğuna inandığım hadisleri rivayet...
Herkesi etkilemek, İslam ahlakının dünyaya hakim olmasını istemek midir Seda Hanım?
Bir cümlemi bitirebilir miyim?
3 saat
Ben ekran...
Didemciğim bekleyelim Sibel Hanım.
İslam'ın kurumasını istemek midir? Tabii Seda Hanım, şimdi önce şunu söyleyeceğim. Bakın benim arkadaşlarım hepsi son derece akıllı, medeni insanlar. Bakın ben İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletmeden mezunum. Boğaziçi Üniversitesi Felsefe'de öğrenim gördüm. Bütün arkadaşlarım üniversite mezunular ve çok iyi kariyere sahipler. Yani biz çocuk bile 3 yaşında 5 yaşında çocuklardan bahsetmiyoruz. Sibel Hanım kendisini arayan 3-5 tane aileden bahsediyor. Hangi aile oldukları malum fakat şu anda dile getirmeyeceğim. Benim arkadaşlarım yaklaşık 300-310 tane arkadaşım var benim çevremde. Bu arkadaşlarımız 305 tanesinin ailesi hocamızı bizim gibi aşkla severler, çok bağlıdırlar. Benim ailem hocamızı çok sever. Hepsi gözümüzün nuru, veli nimetimiz derler. Hepsini çok sever. Hocamız da onları çok sever. Ve hepimiz iç içe çok güzel, mükemmel aile ilişkilerimiz vardır. Şimdi 3-5 kişinin neden ortaya çıktığı ve aile içindeki sorunların ne olduğu mahkemelere taşınmış ve mahkemeler tarafından hatta birçok seferinde de cezalandırılmış olan kişilerin ne olduğu bu Sibel Hanım'ın bizim aile hayatımızı eleştirmesi düşmez. Ben nasıl mesela bana da gelip, hocamıza da gelip deseler orada sizi eleştiren bir hanım var bizim akraba. Herhangi bir kişi gelip söyleyebilir, çocuğu okulda onunla niye ilgilenmiyor, program program çıkıyor dese, nasıl bizim üzerimize vazife değil mi Sibel Hanım'ı eleştirmek? Bizi ilgilendirmez, herkes aile hayatıdır. Kendisinin de bizi eleştirmek, aile hayatımızı eleştirmek üzerine bir vazife değildir. Bunu ilgilendirmez. Hepimiz aklı başına medeni insanlarız.
Peki Ayhan Bey'in bir sorusu var. Didemciğim bir bekle.
Atatürkçü, milliyetçi gençleriz.
Bedem bir bekle. Hatice sen de Adnan hocamızın yanına gittin.
Söyleyeceklerim bunlar.
Onunla hatta bir çekiminiz var.
Evet, programına katıldım.
İlk önce onu bir izlettirelim.
Çok saygılı insanlar. Tabii ki.
Didem yine hatta kalsın. Didemciğim bekle.
Bekliyorum, tabii bekliyorum.
Türk İslam Birliği de bir düğündür. Düğünde ayrılık gayrılık olmaz.
Evet.
Herkes birbirini sevecek. Hatice, katılıyor musun sen de?
Ben katılıyorum. Ölüm gibi aslında. Hani ölümde nasıl düşmanlıklar bir anda siliniyor. Olay daha vicdani boyuta geliniyor. Her ne kadar o insana yaşantısında hani kötü temennilerde bulunsak da öldüğü zaman hakkımızı helal edebilecek duruma geliyoruz.
Ha? Tabii.
O yüzden bir tutuyorum ben. Ve ben şunu <laughs> söylemek istiyorum. Böyle bir program gerekli demek ki bunu açıklamam için. Ben de önce tabii ki elhamdülillah Müslüman ama mezhebim Alevi.
Elhamdülillah. Hı. Hay maşallah.
Evet. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
Çok severim ben Alevileri. <laughs> Maşallah. Maşallah.
Evet, bizler Alevi olarak çok modern bir inanışa İnandığımızı düşünüyorum.
Demokrat olmayı önemli görürler, sevecendirler, dost canlısıdırlar, bir de delikanlıdırlar.
Kesinlikle. Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, delikanlıdır Aleviler maşallah.
Sağ olun.
O yüzden ben çok severim Alevileri. Bektaşlar, Hacı Bektaş, zaten Türkiye'ye gelip yerleşmesi Hacı Bektaş'ın Allah'ın bize bir lütfu, bir güzelliği. Ta Horasan'dan değil mi? Yani buraya yerleşmiş maşallah.
Evet, Adnan Oktar hocamızın konuğu olduğunda Hatice bunca yıldır programıma davet ederim.
Evet.
Bu kadar yüreğini açmamıştı. Gözüne baktım, dedi ki ay konuşacak platform bulamıyorum ki Seda ablacığım dedi. Doğru.
Seda ablacığım bir de şunu söylemek istiyorum. Alevileri dinsiz, imansız mı görüyorlar bilmiyorum.
Tövbe tövbe tövbe.
Ben evimde ama ben bunları çok duyuyorum, çok duyuyorum.
Kim diyor bunu, olur mu öyle şey?
Şunu belirtmek istiyorum. Biz gerçekten modern inanıyoruz. Yani Allah'a tabii ki inancımız bir, Müslümanız, elhamdülillah Müslümanız. Ben evimde öyle.
Allah bir hayatım, tartışmayalım bunu hiç.
Ben dünyanın her yerinde Allah birdir.
Hepimizin Allah'ı o.
Ben evimde Perşembe, Cuma günleri otururum, açarım, Yasin-i Şerif'imi okurum ya, bütün ölmüşlerimize gönderirim. Din o kadar güzel bir şey ki sadece şuna üzülüyorum, bu kadar yozlaştırmayın. Bizi birbirimizden ayırmayın, koparmayın. Biz hepimiz kardeşiz ya.
Böyle bir şey yapan yok ama canım artık.
Ama yani benim şu an bu duyduğum bu el öpme olayına inanılmaz taktım. Yani bence yapmasınlar ya.
Peki Hatice gerçekten yüreğini açmış Adnan Oktar hocamızın yanında, hem konu olmuş hem onunla.
Yani hepimiz kardeşiz, yapmayın. Evet.
Didemciğim,
Efendim Seda Hanım.
Hatice geldiğinde orada mıydın sen de?
Ben orada yoktum ama Hatice Hanım'ı öncelikli olarak
Ben inanılmaz muazzam karşıladılar beni. Gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum.
çok çok güzel olduğunu söylemek istiyorum Seda Hanım. O da sizin gibi çok güzel maşallah.
Ve tekrar çağırdılar ama gidemedim.
Tam bir Türk hanımefendisi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aynı zamanda da Aleviler bizim canımızdır, kardeşimizdir.
Çok teşekkür. Hepimiz öyle, hepimiz kardeşiz, hepimiz.
Hocamız her zaman anlatır bunu. Zaten çok önemli ve güzel bir konuya değindi Hatice Hanım.
Teşekkür ederim.
Birlik önemlidir Müslümanların arasında.
Kesinlikle.
Birliği savunmayan, Müslümanların arasında ayrılık sokmaya çalışan yobaz bir zihniyet var. Biz bunu sürekli eleştirdiğimiz konu bu. Bazı insanlar, Müslümanlar kardeştir. Allah ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın diye bildirir. Müslümanlar Allah'ın emridir. Tüm Müslümanların kardeş olması, bir arada olması gerekir.
Ne güzel konuşuyorsunuz ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Onun için Aleviler de bizim kardeşimizdir, Sünniler de
Şu oyunlar çok tartışılıyor. Dur Didem dur, şu oyunlar çok tartışılıyor.
Evet.
Ya versenize şu Adnan Hoca'nın, ben <laughs> bayılıyorum. En son Gangam yaptı. Ondan önce Ankara'nın bağları var. Ben Adnan Oktar Hoca için onu repertuara aldım be.
Çok güzel oynar. Ankara biliyorsunuz.
Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne çabuk sarhoş oldun. Kaldıramıyorum kolları. Ne diyorsun? Bir izleyin, hazır mı ya? Bir koysanız Allah aşkına. Çok eğleniyorlar. Rekor kırıyor, tıklanma rekor. Ne? Hazırlıyorlar. Didemciğim siz de izleyin. Bak benimkiler de hazırladılar.
Evet.
Her hafta bir görüntü yükleniyor YouTube'dan. Herkes tabii indiriyor ve izliyorlar.
Genellikle bayanlarla.
İzleyelim bakalım.
Çiçek mici kız var bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçek mici kız var bana, sarı lira vereceğim ben sana. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.
Bu.
Hanım az önce o programda da şarkılar dans ediliyordu.
Yok, saçma sapan.
Onların programı çocuk seyretmiyor mu?
En azından oynamıyorum. En azından oynamıyorum.
Çocukların yarışma programlarını seyrettiğini söylüyor Sibel
Kendimi koruyorum. Merak etmeyin.
Didem!
Hanım. Bütün hiç kaçırmadan seyrettim diyor.
Didem! Didem! Didem!
Didem Hanım, siz oynamaya devam edin. Süsünüze devam edin. Böylelikle İslam'ı kurtarın.
Ben bayılıyorum kız oynayın.
Şimdi Seda Hanım uygun görürseniz benim birkaç konu oldu,
Seda Hanım, ben de şimdi
Oh!
cevap vermek istiyorum.
burada şarkı söyledim, insanları eğlendirdim. Ben şimdi yanacak mıyım? Hepimiz yanacağız zaten.
Ben bayılıyorum. Göster Adnan hocamı bak. Oh ne güzel oynuyor.
Bırakın ya Allah aşkına ya.
Hocama her şey helal olsun maşallah.
Ben bayılıyorum bak. Bak maşallah inşallah.
Bugün ilahi bile okunurken makamlı okunuyor. Yapmayın Allah aşkına, yapmayın ne olur.
Seda Hanım bakın siz hocamızla karşılaştınız. Hatice Hanım da karşılaştı. Hocamız son derece akıllı, son derece nazik, Allah korkusu yüreğine tam olarak işlemiş, mükemmel bir insandır. Ve sizin için de notu var Seda Hanım.
Peki Didem dur.
Sizin Aydın Atatürk'ü gerçek bir Türk kadını olduğunuzu iletti bu arada.
Sibel'cime.
Onu da iletiyorum size.
Biliyorum Didem dur. Sibel'cime bir şey söylemek istiyorum.
Ben yalnız beyefendinin de sonra iddiasına cevap vermek istiyorum.
Dur bir dakika bekle. Bir dakika bekle Didemciğim.
Sorun.
Sibel, Adnan Oktar hocanın kapısına giden insanları sana anlatamam. Bak, en son yayınlarından birinde Obama'nın rakiplerinden biri vardı. Prensler, krallar. Niye gidiyorlar sence Adnan Oktar Hoca?
Niye toplu dans yapıyorlar?
Biz Allah'a şükür 5 vakit
Toplu namaz kılsınlar.
Ay canım burası yeri değil.
namazımızı hiç kaçırmadan Seda Hanım kılıyoruz.
Ne dedin Didem?
Teşekkürler ama Sibel Üresin'in de yaptığı bir farz vazife de tabii ki. Tabii ki davet edecek ama Allah'a şükürler olsun. Hocamızla tanıştığımdan beri, namaz kılmaya başladığım ilk günden beri bir kere bile namazımı kaçırmadan 5 vakit namazımı kılıyorum.
Ben namazınızı kaç rekat ve kaç vakit kıldığınızı biliyorum.
Fakat Sibel Üresin'e bir şey söylemek istiyorum ben hanımefendiye.
Evet.
Söyle hayatım.
Şimdi kendisi dindar olduğunu söyleyen bir insan, amenna dindardır tabii ki.
Toparla ama toparla Didem.
Fakat nasıl oluyor da sadece Allah'ın bildiği, sadece Allah'ın yetkisi olan konularda hüküm verebiliyor? Bir insanın Allah dostu olup olmadığına karar verecek merci Allah'tır. Hiçbir şekilde hüküm yürütemez. Bir insanın samimiyetini Sibel Üresin tespit edemez. Allah'tır tespit edecek olan makam. Ve bize diyor ki Allah katında diyor hiçbir geçerliliği yoktur bir insanın kimle görüştüğünün diyor. Bunu da bilemez.